Kahvaltı güzel olmuş hanım, ellerine sağlık. Ben şimdi izninizle bir lavaboya gireyim. Oğlum. Şşş, bey, ne olursun kızma ona. O daha gençtir, cahildir. Ama... Sina?
Sergen?
Nereye böyle?
Bizim çocuklarla takılacağız ya. Hatırlarsın ya eski günlerdeki gibi böyle.
Ben de işte eve gidiyorum. Biliyorsun evlendim.
Doğru ya, senin evlilik şeyleri var. Nasıl, mutlu musun?
Çok, çok mutluyum. Değilim kardeşim. Sizi çok özledim. Her an sizden bir telefon gelecek diye gözüm telefonda yaşıyorum. Siz?
Biz aynı ya. Aynı devam, bıraktığın gibiyiz yani. Güzel. Değiliz kardeşim. Senden sonra hiçbir şeye tam gülemiyoruz. Bir gün çıkıp geleceksin diye bekliyoruz. Oldu.
Oldu, ben gideyim. Malum hanım bekliyor.
Bekletme, bekletme.
Şey, çok özür dilerim. Böyle geç kaldım ilk buluşmaya ama kusura bakma, olur mu?
Yok, önemli değil, beklerim ben.
Ha, birazcık beklesen ne olur yani? Zoruna mı gitti? Ne oldu? Onu anlamadım ben. Ne oldu?
Anlamadım.
Şey, çok özür dilerim. Ya ben ilk defa birisiyle buluştum da e, birazcık heyecanlıyım. O yüzden kusura bakma, olur mu? Ben de böyle sanki bir nevi kendimi tanıyormuşum gibi düşün, olur mu?
Tamam, sipariş verelim mi?
Ha, verelim tabii.
Pardon.
Şşş, ne oluyor lan sana ben buradayken kadın başına garson çağırmalar falan? Ne oluyor, hayırdır?
Pardon.
Ay ben maçoyum galiba. Ay böyle sert çıkmalar, hani kadını korumalar falan. Ben maçoyum, bildiğim maçoyum şu an.
Sonra konuşuruz, tamam?
Ne oldu, gidiyor musun? İyi, sen de git. Sakın bakma arkana, ne haldeyim, ne yaparım. Ay çok da duygusalım. Hiç kaldıramıyorum böyle şeyleri. Bu ilişki bana iyi geldi galiba ya. Aşkım ben çok yoruldum, uyuyorum. Ben yarın kahvaltı dışarıda mı yapsam ya? Hiç evde uğraşmayayım. Aslında bırakacağım bu işini, gireceğim ticarete. Para orada moruk. Sıcak paranın olduğu yerde bak. Ya bir sus ya. Ya bir kapat çeneni ya. Neden ben başımı bu yastığa koyunca sen düşünmek zorunda kalıyormuşsun gibi hissediyorsun kardeşim? Madem düşünme yetim var, o zaman ben senden niye bütün gün mahrum kalıyorum ya? Biz sana illa böyle hayvan gibi bağıralım mı? Ben istemiyorum ki bir organıma, bir duyu şeyime böyle bağırayım, çağırayım, kötü davranayım ya. Şu başını yastığa koyunca bir sus ya, bir kapat çeneni, bir uyuyayım ya. Yok ya, ben kahvaltıyı evde yapayım, şimdi çıkacağım dışarı. Allah belanı versin senin ya. Tamam hadi uyumuyorum, gel hadi. Hadi uyumuyorum, hadi duralım böyle gel. Böyle duralım hadi. Hadi uyumuyorum.
Benden sonra gülemez demişsin. <laughs> Unutamaz demişsin beni. Kimdin sen, hatırlamıyorum ben seni. Kapatsana müziği. Güzel olmuş. Güzel olmuş. Paylaşayım bunu, görür belki.
Sergen! Ne yapıyorsun ya?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
İyiyim. Ne kadar oldu görüşmeyeli? Çok oldu. Ay çok özlemişim seni.
Sergen, bu kız şu an sana yürüyor mu yoksa bana mı öyle geliyor? Bakışa bak. Ki yıllarda kıza bayağı iyi davranmış yani, çok güzel. Hatırlıyorum çünkü çok güzel bir şeydi ama şu an bambaşka bir... Yo, bak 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 şu triplere bak. Şu pozlara bak. Bu kızın bakışı bakış değil Sergen. Kız sana şu anda bayağı yürüyor oğlum. Kız şu an seni bayağı istiyor, sen de o yüzden ne yap? Bu anın tadını çıkar. Hadi oğlum.
Ne kadar olmuş ya görüşmeyeli. Dur bak seni kimle tanıştıracağım. Tamer hayatım gelir misin? Erkek arkadaşım. Sergen.
He.
Görüşelim bir ara, tamam mı? Mutlaka görüşelim.
<clears throat> Eh.